Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stickman Hook oynayacağız. Hadi şöyle e, yavaştan bir başlangıcımızı yapalım. Şöyle zaten ilk bölüm inanılmaz basitti. Şöyle gördüğünüz üzere hemen hızlı bir şekilde geçtik. Bu arada yüzde yirmi oldu. Bak yüzde yirmi, yüzde yirmi. Bak yüzde otuz oradan bize videoyla bildirmeye çalışıyor. Biz bu oyunlara gelecek miyiz? Hayır, gelmeyeceğiz ve kardeşim altı üstü bir tane ağ attın. O sevinçleri hiç gelme. E bunda da aynı. Şöyle bir gittin. Zibidik zubuduk dedim, bitti. Bu kadar. Basit basit bu leveller basit. Hop gidiyoruz. Hop. Tereyağlı ballı ekmek. yüzde altmış oldu ve şimdi devam edelim. Ha Allah, oy, hızlı ve öfkeli iki diyerekten gittik. Şöyle o dı hoppala. Güzel. Ve yüzde yüz hadi takalım ve güzel, artık yeni o Homo sapiens'teyiz. Ya çok yakında kaldı da. Hadi be, değmedi oradan. Dur. Şuradan şöyle bir zıplasak hadi, of mükemmel. De keşke değmeseydim onu. Hadi yok, başla baştan başla, çok tüm hızım gitti çünkü. Hop. Hop, tutmak zorundaydım onu abicik. Aha, hızlanıyorum. Hadi. Hadi. Hayır. Hadi. Hadi. Ya abi ya, niye yapamıyorum ben? Dur şöyle. Bir tam gaz bir verdik mi? Hah. Hah, tamam oldu. Hop, tereyağlı ballı ekmek. Güzel. <clears throat> Sesim de bir gitti ama olsun. Hiç öyle danslar falan etme. Çok basit. Allah, dur şurada hemen bir durduralım. Şöyle hemen devam edelim. Hop şuradan hadi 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 hadi. Ha tamam, oradan bir kere aşağı kaydık mı? Şuradan şunu tuttuk mu? Pay to win. Basit olan bu leveller. How diyorum ve bir o yavaşlamayı yapmadığın sürece sıkıntı yok. Zaten bu da zaten öyle bir tık diye tuttu. Hiç hiç, hiç dans hiç dans etme. Direkt geçiyorum. Oy, yanlışlıkla değdim. Dur lan, eğlenceli. Oo, oo, oo. Biri du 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 di di. Hop. <laughs> Sakin. Ben yavaşlıktan şikayet ediyorduk, şimdi yavaş olsak keşke biraz diyoruz. Bu ne? Dejavu. Hop. Hop şuradan şöyle fırlarsan. Abicim.
Şimdi durduk yani cidden. Çok yani çok e, ironik bir durum. Demin yavaşlamak istiyorduk, şimdi hızlanmak istiyoruz yeniden. Şuradan fırlarsan olmadı. Evet, hızlıca dönüyoruz şuradan. Şuradan doğru zaman kesin. <laughs> Kesinlikle doğru zamanda. Kesinlikle yüzde yüz doğru zamanda. Hop, şimdi şuradan şöyle güzel bir ya da dur şu bir ya yok lan dur. Oraya çarp çarparız diye düşündüm de çarpmıyoruz. Güzel. Hadi be. Hop. Yok ya, olmuyordur. Dur şöyle bir hızlansam ben bir çok çok yavaşım ya, dur. Şuradan şöyle bir kendime bir zıplatayım. Birazcık bekleyeceğiz. Çok sıkıcı anlar. Dur. Şunu, şunu videoyu çok sıkıcı oluyor. Çok sıkıcıydı. O yüzden e, videoyu durdurmuştum. Şimdi devam edelim. Aa, şunu gene dur. <laughs> beş saniyeliğine hemen açmıştık da. Yalnız durduramıyorum. Başara... Neyse boş ver. Başaramadık. Ya dur lan, şuradan ben hızlanırım zaten. Ha, hızlanamıyoruz. Ah abi. Diyorum ve şuradan zıplıyorum. Şuradan şuraya oraya geçerdim de. Neyse boş ver. Yoy. Yediden benim valla tepkilerim çok iyi ya gerçekten. Hadi yes, güzel. Şu yeni karakter. O işte bu benim sevdiğim level. Dur. <laughs> Burada şurada şöyle aşağıya doğru zıbıdık de oy. Oy. <laughs> Aşağı doğru zıbıdık oy. Hii, geçemiyoruz oradan dur. Oh. Ee, roket gibi fırlattık. Gökte. <laughs> Ne yaşandı orada? Evet, uçtuk. Kaçtık. Geri geldik. Tuttuk. Tut. Durun bir saniye arkadaşlar. Annem şey... Şöyle devam ettirelim. Aman dur. Şuradan hızımızı da alamadık. Dur şu duvarlara çarpıp hızlanırım. Lan niye? Lan dur. Hop. Hop. Uçuyoruz. Ya keşke ona tutunmasaydım. Aslında o çok daha iyi olabilirdi. Aha da tam yaptık. Bu iş bende diyordu. O arkadaşımız. Hop. Allah. Şuradan bir hızlanıyoruz. Bak şuradan şöyle bir takla attırmaya çalışıyorum ona. Ve her seferinde daha da hızlanıyor. O yüzden çok da uzun sürmez bu. Hop. Bak görüyorsunuz bak bir, bu, bu sefer olabilir bak. O takla işi oldu. Ve level direkt bitecek büyük ihtimalle. Ve oldu.
Aa, şu an dur. Evet, başladık şu anda. Dur. Çok hızlı bir başlangıç oldu. Fark ettim. Hoppala. Aa, araya sanmıştım. Cuppala diyecektim. Boş ver. Hızım gitti. Hadi zıpla oradan düzgün. Çok iyi. Hayır, oraya çarpma işte. Hmm, şimdi gene bekleyeceğiz. Ha, o olmuyormuş. Dur şuraya çarp. İnşallah oraya kadar gidebilirim. Yoksa level bitti. Evet, bitmiş. Bitti zor. Hadi. Yok. Sağ sağ sağ. Bir takım pro taktikleri. Ha, ama oraya çarpmasaydı keşke. Ya hak. Bismillah. Hayır ya. Çok şanssızım. Ay, tamam, güzel artık. Şimdi ben buradan nasıl çık? <laughs> Aa, böyle dedi bildiğin oyun. Hadi Dave. Güzel. Hızlı bir, hızlı bir bitiriş yapmak istiyorum da ondan ya. Hop. Abi ya çok yavaşız bu arada şu anda. Hız çok düşük. Hız zor. Sal. Hop. Dur lan dur. Şöyle bir şey deneyeceğim. Hı. Şöyle bir zıpladın. Lan bitti büyük ihtimalle. Anam uzunmuş bu yol. <laughs> Dur şimdi şuradan elli kilometre geri sekmek istemedim. O yüzden öyle bir heyecan içerisinde. Ha. Şuradan şuraya çarptın. Oradan oraya çarptın. Oradan buraya tutundun. Ve basket. Niye basket dedim bilmiyorum. Boş boş ver. Şey... Hayır, takmayı unuttum. Dur. Ya hayır ya, gitti oğlum. Ya hayır ya, ben onu istiyordum ama ya. Aa dur şunu hemen dur. Daha açamadım ama olsun. Şöyle sıcak sıcak. Hadi be. Oy. Ee, evet o. Hop. Çok yavaş. Hop. Ya da salsam. Salayım ya evet. Şuradan ay aşağı düştüm ya. Kesinlikle bilerek yapma. Kesinlikle bilerek yapmamıştım ya. Yüzde yüz ya. Kesinlikle hiç kimseye de bunu söylemedim yani. Gizli, gizli bir, o kadar gizli bir bilgi, bilgi, bilgiydi ki. Onu bilenler şu anda hayatta değiller. Oy tamam, son anda dedik ama oraya çarpıp elli kilometre sekeceğim. Oo ama iyi de hız geldi yani. Şuradan bu sekişle vardık ve Angarmesi. Hop. Hop. Ho Allah. Keşke orada şuna gelmiştir diye düşünmüşüm şimdi. Gelmiş. Boş ver. Hop. Bak şimdi bak şuradan şöyle hop.
Hop. Şimdi burada <laughs> bir tane şey var. Oy. Hadi şöyle zıpıdık. Aa, lan niye tutmadı o? Kayıt süresine bakıyordum. Tutar herhalde diye düşünmüştüm. Tutamadım yarı. Tutamadım. Tutamadım. Hmm. Şöyle bak. Hadi hadi. Hayır ya var. Hop. Hop tereyağlı ballı ekmek diye şimdi oraya girce giremedi. Aa, girmedi bak. Helal olsun. Bak şimdi bak şuna şöyle fırlarsan ama gel. Şu anda bu arada yaşamla ölüm arasındaki o çizgideyiz. Hatta bayağı bir altındayız ama neyse önemli değil. Bir yerlere böyle çek gibi alıyor, böyle bir çizgi görünüyor. Bir de böyle <laughs> başlara gidiyoruz. Şimdi burada tak, şimdi burada takla atmamızı tak ya da dur. Ay diye şurada bir şöyle. Ay yalnız mükemmel bir hop. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala diyorum ve Allah hemen durdur. Ben durduramadım be. Evet arkadaşlar. Ne? Hayır. Hayır. Lan hayır. Dur. Az önce ben dur ha. Lan dur ben lan. Hayda. Kaydı nasıl açmayı unuttum. Dur. Dur ben kaydı açmayı unutmuşum. Ee, lan kapanış. Ben niye bunu kapanış, kapanış konuşmasını yaptıktan sonra fark ettim peki? Dur. Harbiden şu anda açık. <laughs> Arkadaşlar çok affedersiniz. Yani videoyu durdurdum. Tekrar açtığımda e, kapanış konuşmasını yapıp bitirmiştim. Ee, yani affedersiniz. Evet, e, çok affedersiniz arkadaşlar. Ya kapanış konuş konuşmasını kay kapanış konuşmasını kapanış konuşmasını yaptıktan sonra fark etmem bunu yani çok üzdü beni. Abicim niye kapanış konuşmasını yaptıktan sonra fark ediyorsun? Hayır yani bir daha da reklam girmedi şansıma ya gerçekten. Hop. Şuradan biz hayır ya oraya değseydi orada bitmişti direkt level. Hadi. Hadi yaparsın onu. Yapma bunu. O zaman bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Wait and wait. Ah, tam oraya değmiyor güzel. Gozida. Şuradan bak uçacaksın. Hah, şu taklayı bekliyordum da atamadık. Bu sefer olacak ama oldu. Bitti büyük ihtimalle. Bitti. Tamam şimdi bitti. Ne bitti. Tamam güzel. Videoda kaç dakika olsun? on beş dakika olsun. Ay yine takmayı unuttum ya. Gidir aynı şey oluyor ya. Niye böyle? Ya hayır buradan. Ya hayır ya. Ay, ay. Ya bu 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 bu, bu lavukta kaldık biz. Lavuk.
Üzdü bu beni bir tık. Evet, yapacak bir şey yok. Da ben şöyle bir salsam, şöyle bir uçsam. Leveli çeyrek dedik. Hatta bitirebiliyoruz bile. Hadi oradan dedik, mükemmel bitti. Lat bitti. Lat bitti. Lat bitti. Lat bitti. Perfect. Neyse, devam edelim. Bu mükemmel. Yüzde yüz çok iyi Türkçeden sonra kesin aşağı doğru uçacağım ama. Hayır, hak. Olmadı. <laughs> İşe yaramadı. <laughs> Yalnız bir gidişim var. Üf. Üf diyorum yani ben. Niye hep böyle kayıt kontrol ediyorum derseniz uzun bir video olmasını istemiyorum. Hatta yeter mi ki? Beyler yeter mi? Hadi yirmi beşe kadar gelmeden. Evet, şöyle hemen videoyu başlattığım gibi uçuyorum. Mükemmel. Yani bu da son değil, bir sondan bir önceki level. <laughs> Yani anneniz size tek bir video izleme hakkı sunduysa daha uzun videolarım da var. <laughs> Onları açın, çabuk olun. Çabuk olun, vakit, bak vakit kalmayacak. Bak yarım saatlik videom var, onu açın. <laughs> Sonra yani ya bitiyor hadi ama ya çok kısaydı bu demeyin. Demek zor, zaruriyetinde kalmayın. Çünkü ben çünkü ben de bunu çok yaşadım. Üzücü bir şey yani. Bir video açıyorsun dokuz dakika. <laughs> En azından on beş dakika olacak yani. O öyle bir yanda var şimdi. Bu da son level artık arkadaşlar diyorum ve şuradan şurada şunun adamın hızlanmasını bekliyorum. Evet. İyi kral bir. Evet. Parmak değişim. Bu arada bu oyunu oynarken gelip parmak değiştirmeniz gerekiyor. Şöyle birazcık daha hızlanmayı bekliyorum. Çünkü hızlanınca çok güzel görünüyor. Ve şu anda her saniye hem nasıl hızlanıyordu. Hop. <laughs> Yani o kadar bekleyişin ardından bu beni üzdü. Bu beni üzdü yani. Evet, uçuyoruz. Uçtuk ve bitti. Güzel. Ee, evet yani gene <laughs> aynı kapanış konuşmasını yapacağım. Bu sefer açık olduğundan emin olayım. Tamam, açık. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da burada sonuna geldik ve e, yani izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, bir, bir de abone olup beğenmeyi unutmazsanız, bir de abone olursanız, bir de bildirimleri açarsınız. Hop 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 Simo diye seviniyoruz ve bu sırada <laughs> kardeşim dışarıdan çığlık çığlığa bağırıyor. Ben ona bakmaya gidiyorum. Ee, hadi bay bay arkadaşlar, görüşürüz.